Millet İttifakı ortaklarından Saadet Partisi'nin Edirne İl Teşkilatı kentteki bir restoranda iftar programı düzenledi. Programa Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, siyasi parti il başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, oda ve borsa başkanları, muhtarlar ve partililer katılım gösterdi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Saadet Partisi geleneksel iftarında konuşan Saadet Partisi İl Başkanı Sinan Tekin, Ramazan ayının manevi duyguları zenginleştirdiğine dikkat çekti.
Bugün insanlığın ihtiyacı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi şerifinde işaret ettiği tavırdır. Yani empatidir. Aynı havayı soluduğu, aynı gök kubbeyi paylaştığı insanların acılarını yüreğinde hissetmeyen kişinin vicdanı körelmiş demektir. İşte bu empatiyi kaybettiğinizde maddi imkanın, paranın, gücün, şatafatlı binaların hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü bunların tamamı insan içindir. İnsanlığın ortak paydasında kullanılmak üzere bizlere verilmiştir. Paylaşabildiğimiz, infak edebildiğimiz kadar insanız. Ramazan ayındayız. Mübarek bir aydayız. Manevi duygularımızın zenginleştiği bir aydayız. Dostlukları, birliktelikleri dillendirdiğimiz bir aydayız. Bir deprem felaketi yaşandı. Onun açtığı yaraları Türkiye'de hep beraber gidermeye, tedavi etmeye çalışıyoruz. Birlikte olmak, beraber olmak, güzellikleri toplumun her kesimine anlatmanın bu topluma büyük bir yarar, fayda sağlayacağına inanıyoruz. Kavgadan, çekişmeden bir şey çıkmaz. Ama beraber olduğumuz, birlikte olduğumuz zaman ülkenin güzelliklerini toplumun her kesimine rahatlıkla aktarabiliriz. Siyasiler birbirlerine düşman gruplar değildir. Sadece ve sadece demokratik bir ortamda devleti yönetmek için bir yarışın içindedirler. Biz hepimiz birbirimizi kucaklayacağız. Zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah tarihte ciddi bir değişikliğe imza atılmasına vesile olacak bir dönemden geçiyoruz. Elbette ülkede demokrasi varsa, elbette bir ülkede insan hakları varsa inanıyoruz ki herkes kendi fikrini, kendi düşüncesini, kendi inancını ifade etme hakkına da sahiptir.
Herkesle kucaklaşacağız. Herkesle barışacağız. Kamplaşmaktan değil, beraber olmaktan, kucaklaşmaktan yana bir politika izleyeceğiz. Bizim temel hedefimiz budur. Bu duygularla özellikle şu mübarek Ramazan ayının ülkemize ve bölgemiz için hayırlı bir başlangıcın müjdeci olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ise Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile ilgili bir anısını paylaşarak farklılıkların bir dezavantaj olmadığının altını çizdi.
Masa artık yok biliyorsunuz, ittifak haline geldi. Ama Altılı Masa'nın bilge lideri, bilge genel başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu ile ilgili bir anım var. Müsaade ederseniz onu paylaşmak isterim. 2017 yılıydı. Bir telefon geldi. Türkiye Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin başkanı beni arıyor. Dedi ki başkanım, her yıl ödül törenimiz var bizim, farklı kategorilerde ödüller veriyoruz. Bu yılda uygun görürseniz size de stratejik vizyon sahibi siyasetçi ödülünü vermek istiyoruz. Ben de dedim ki çok teşekkür ederim. Başka kimler var bizim kategorimizde ödül alan? Dedi ki Sayın Temel Karamollaoğlu var. Tabii bir durdum. Ben size haber vereceğim dedim. Bir tereddüt ettim. Yıl 2017. Henüz ittifak yok, henüz masa yok. Farklı siyasi partiler, farklı anlayışlar, farklı bakış açıları. Ardından Sayın Genel Başkanımızı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu aradım. Durumu anlattım. Dedim ki böyle bir durum var. Ne dersiniz, katılayım mı, katılmayayım mı? 2017'de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bana dedi ki elbette katıl. Benden de Temel Bey'e çok selam söyle. Beraber bu ülkeyi gerçek demokratik bir ülke yapacağız. Ve ben o akşam o törene gittim. Aynı masada oturduk. Birlikte aynı ödülü aldık ve Genel Başkanımın selamlarını ilettim. Bunu şunun için anlattım. 2017'den itibaren aslında bu çalışmalar başlamıştı. Altılı Masa'nın bize öğretmeye çalıştığı sadece bir iktidarı, bir sistemi değiştirmeye çalışmak değil. Altılı Masa'nın bize öğretmeye çalıştığı bir solcuyla bir muhafazakarın aynı masada oturup iftar açabilmesi demek. Altılı Masa'nın bize öğretmeye çalıştığı bir milliyetçiyle bir sosyalistin aynı masada oturabilmesi demek. Altılı Masa'da bize öğretmeye çalıştığı ortaklaştığımız konuların bizi biz yapan değerlerin ayrıştıklarımızdan çok daha fazla, çok daha fazla, çok daha fazla olduğu. Ve bizim bunca yıldır aşırı bir körlükle bunları görmediğimiz, hatta görmek istemediğimiz gerçeğidir. Bu yüzden 14 Mayıs'ta inşallah Allah'ın izni milletin takdiriyle bu ülkede sadece bir iktidarı ve bir sistemi değiştirmeyeceğiz. Bu iktidarın davranışlarını değiştireceğiz. Bu iktidarın yıllarca bizi nasıl ayrıştırmışsa biz birleştiren olarak ülkemizi ikinci yüzyıla, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına taşıyacağız. Altılı Masa'nın Bu ülkede başardığı, başaracağı ve bu ülkeye, bu cumhuriyete, bu cumhuriyetin onurlu evlatlarına en büyük armağanı, en büyük hediyesi bu olacak. Bundan eminim. Farklılıklarımızı bir dezavantaj değil, bir avantaj, bir üstünlük, bir saygı gören davranış olarak kabul edeceğiz hepimiz birbirimiz için. Hiçbirimizin bir başkasını ayrıştırmaya, ötekileştirmeye, küçültmeye hakkı olmadığını öğretti Altılı Masa. Bunu biz Altılı Masa'nın paydaşları olarak öğrendik. Şimdi sıra ülkemizin 781 bin kilometre karenin her bir metrekaresinde yaşayan her vatandaşımıza öğretme zamanı. Bunu başaracağız. Bu vizyon, bu ufuk, bu millette var. Ve inanıyorum ki 14 Mayıs'ta sana söz yine bahar gelecek diyoruz. 14 Mayıs'ta hep beraber bütün ittifak olarak bu milletin bize oy versin vermesin, her bir ferdine eşitliği, adaleti, hakkı, hukuku beraber getireceğiz. Bu da bizim Edirne'ye ve bu ülkeye sözümüz olsun. 14 Mayıs'ta yine bir baharda görüşmek üzere, hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın.